Şimdi Rabia teyze biz tepeye geldik. Burada çukurlar var ama orada taşlar dizilmiş değil mi? Orada ne oluyor?
Ne bileyim burası sur mu? Sur değil. Ev mi yok varmış.
Orada bir bina varmış galiba.
Ev bile muhakkak.
Bak duvarlar gözüküyor.
Ee,
Burada çukurlar var mesela şurada var. Orada taşlar var.
deşilmiş ya.
Deşim.
Deşilmiş. Evvel çok biçme taşı vardı.
Dikme taş mı?
Böyle biçilik taş.
Ha.
Herkes götürdü işte kimisi var.
Kim götürdü?
Köylüler götürdü, birazını başka yere götürdü.
Böyle üzerinde insan şekilleri falan var mıydı?
Vardı. O şurada.
Var mıydı? Nerede?
Bir insan, kadın var, bir de erkek var.
Ha.
Elinde şöyle bir şey var. Bir çiçek var. O zaman varmış sağ çiçek.
O eser or- orada mı gitti gitti mi?
Orada götürmüşler. Herhalde o Antep Müzesi'ndeymiş.
Ha. O zaman demek ki şehrin şeyi en yüksek yeri bura öyle mi?
Ee,
Ha.
yüksek yer burada. Daha yüksek de buraya inmişler.
O kesme taşlar hep gitti mi buradan?
Götürmüşler onları. Kim götürdüyse. Biraz daha okulun içinde var.
Hep ama ha?
Birazını aldılar okulun içine götürdüler.
Okulun bahçesi var hocam şurada.
Gel bakak şu Ahmet abi evdeyse.